Merhaba. Size bugün ACK'nın farklı bir ürünü olan AY26010 Wi-Fi akıllı anahtarından bahsetmek istiyorum. ACK kataloğunun içinde beğendiğim en güzel ürünlerden bir tanesi bu ürün. Çünkü çok kullanışlı, modern zamanımıza da gayet uygun olarak tasarlanmış bir ürün. Bu üründe maksimum 10 ampere kadar 90 ve 230 volta kadar bu ürün kaldırabiliyor. 2000 watt'a kadar da maksimum kaldırma özelliği var. Kutunun kenarında bulunan kare kodundan okutarak uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde kurulumunu basit bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Dünyanın neresinde olursanız olun, ürün bir kere Wi-Fi'ye bağlandığı zaman herhangi bir kesintisi yoksa eğer telefonunuzla dünyanın neresinde olursanız olun aç kapa şeklinde modülü kontrol edebiliyorsunuz. Input tarafından ürünün 220 girişini yapıyoruz. Output tarafından da 220 çıkışlı olarak da herhangi bir ürün armatür bağlanabiliyor ürüne. Üstünde bir tane ciklesi var. Bunu da kurulum esnasında zaten size birazdan anlatacağım. Kullanma kılavuzumuzun üzerinde olan kare kodu okuttuktan sonra uygulamayı telefonumuza indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra sizin direkt kayıt olmanızı isteyecek. Kayıt olduktan sonra sayfa direkt böyle bir sayfa gelecek. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt böyle bir sayfa açıldı. Cihaz ekleme yapmadan önce cihazınızla modülünle telefonunuzun aynı Wi-Fi üzerinde olması gerekiyor. Bizim şu anda ortamımızdaki Wi-Fi'ye bağlıyız ve cihazımıza şu an 220 veriyoruz. Ürünümüzü 220'ye verdikten sonra şuradaki cikleden kontrol ediyoruz. Çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Ürünümüz şu anda çalışıyor. Modülle telefonumuzun aynı Wi-Fi üzerinde olması gerekiyor. Ortamdaki Wi-Fi'ye şu anda bağlanıyoruz. Bu arada ürünümüz de açık olabilir. Aydınlatma sekmesine geliyoruz. Işık kaynağı Wi-Fi sekmesini seçiyoruz. Ortamımızdaki Wi-Fi'nin sizden parolasını isteyecek. İleri diyoruz. Şu anda 5 saniye boyunca buradaki cikleye basılı tutmamız gerekiyor. Mavi ışık yanmaya başlayacak. Sağ taraftaki sekmemizi seçiyoruz. Şu anda eşleşme yapıyor.
Telefonumuzda modülümüzü eşleştiriyoruz ve tamamlandıya tıklıyoruz. Uygulamanın sürümünü yükseltmemizi söylüyor. Şu anda değil. Şu anda telefonumuzla modülümüz eşleşti. Aynı Wi-Fi üzerinde kurulumunu yaptıktan sonra telefonumuzdan şu anda komut verip açıp kapatabiliyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Evde değilsiniz, telefonunuzda internetiniz açık, evinizden uzak, yine komut verebiliyorsunuz. Evinizden yakın olmanıza gerek yok. İstediğiniz şehirden, istediğiniz ülkeden bu şekilde aç kapa yapabiliyorsunuz. Videonun başında da bahsettiğim gibi ACK kataloğunun içinde en beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Çok amaçlı kullanılabiliyor. 220 giriş, 220 çıkış, istediğiniz armatürü 2000 Watt'a kadar bağlayabiliyorsunuz. Ürünümüze lambader, havalandırma, televizyon, akvaryum ve benzeri gibi ürünler bağlayabilirsiniz. 2000 Watt'a kadar olduğu sürece, herhangi bir 2000 Watt 10 ampere kadar olduğu sürece bir sıkıntı çekmeden kullanabileceğiniz bir ürün. Ve Wi-Fi'ye bağlı kaldığı sürece modül dünyanın neresinde olursanız olun dediğim gibi aç, kapa, aç, kapa şeklinde ürüne komut verebiliyorsunuz. Ürün hakkında detaylı bilgi alabilmek için web sayfamızı ziyaret edin.